Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Esselamu aleyküm rahmetullahu ve berekatuhu. Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Herkes kendi zannınca bana dost oldu. Ama kimse derunumdaki, içimdeki sırrımı merak etmedi. Söylenmedik söz mü var, yaşanmadık güz mü var demişler büyükler. Meselenin özü, hakkı hak bilip, hakka ittiba, batılı batıl bilip, batından içtinab etmektir. Vesselam.